Merhabalar efendim. Bir başka transfer fısıltısı videosuyla karşınızdayım. Bu seferki konuğumuz İNAKİ PENA. 22 yaşındaki kaleci Barcelona B takımında görev alıyor. Ve şöyle teknik özelliklerine baktığımız zaman birebiri, refleksi, elle kontrol, hava topları, bunlar teknik özelliklerinde öne çıkan özellikleri. Ama onun haricinde pas, ilk kontrol, elle oyun başlatma, degaj, bölge hakimiyeti falan da yani kötü görünmüyor. Tabii bu FM profilinden bahsediyorum. Ben oyuncuyu herhangi bir şekilde izlemedim. Bilmiyorum. Ama zihinsel özelliklerine baktığımız zaman umut verici özellikleri var. Bakın vizyon 10 olması bir kaleci için gayet iyi, yeterli seviyede. Pozisyon almasının 14, ön sezisinin 13, konsantrasyonunun 13, karar almasının 14 olması gayet iyi. 22 yaşında bir kaleci olduğunu söyleyebiliriz. Kaleciler ve defans oyuncuları arkadaşlar en verimli dönemlerini 28-32 yaşlar aralığında gösteriyorlar genellikle FM oyunlarında ve gerçek hayatta da böyle mi bilmiyorum tabii de. Yani genellikle olgunluk dönemleri bu şekilde oluyor kaleci ve defans oyuncularının. Yani çok genç olduğunu söyleyebilirim. Buradaki vizyonun şu özelliklerinin ve şu özelliklerinin biraz düşük görünmesinin sebebi bu arkadaşlar. Hani Muslera'nın profiliyle karşılaştırıp bu kaleci olmaz demeyin veya geçenlerde bir video paylaşmıştım. Kimdi? Roman Bürki'nin şeyiyle karşılaştırıp profiliyle arkadaş bu olmaz falan demeyin. Biliyorsunuz Galatasaray Luis Campos'la karşılıklı imza attı. Luis Campos'u futbol direktörlüğüne getirir desem yalan olur. Futbol direktörlüğü değil tam görevi. Futbol direktörlüğü danışmanlığı gibi bir şey yani. Tam futbol direktörlüğü görevine gelmek için yüklü bir transfer bütçesi ve yüklü bir maaş istediği için Galatasaray çözümü bu şekilde bulmuş. Hani Luis Campos'un seveceği şekilde bir profil bu. Mesela Kylian Mbappe. Luis Campos'un parlattığı bir yıldızdır Monaco'da. Şimdi Kylian Mbappe muhtemelen şu şekilde bir profile sahipti. Hızı, hızlanması, çevikliği 17-18'lerde böyle. Hani hızlı oyuncular var ya. Bitiricilik 12-13, teknik 13-14. Hani gelecek vadeden boyunca ama olur mu olmaz mı belli değil. Takımına koy, iş yapar, sıkıntı yok. Ama şu anki Mbappe olacak potansiyelinde mi değil mi de bilinmiyordu. Yani bu oyuncuların bu profillerde olması çok normal. Zaten bu çok şişik güzel bir profil yok. Bunu Galatasaray'a bırakırlar mı? Bırakmazlar yani. Özellikle Barcelona bırakmaz. Alır A takımına tercih yedek kalecisi yapar yani. Neyse, ne diyecektik? Çok da fazla uzatmayalım lafı. Kaleciyi gördük, şöyle bir geçmişine bakalım. Full Barcelona'da. Barcelona B ile çıkmış genellikle maçlara. Onun haricinde sakatlık geçmişi var mı? 4 aylık bir baldır kası 4 aylık bir sakatlığı var. Onun haricinde çok fazla bir sakatlık yok. Ama baldır kası yırtığı 4 ay önemli 2016 yılında.
Valla 10-14 milyon falan diyor ama artık kiralık mı olur, başka şekilde mi olur onu bilemeyeceğim. Galatasaray alırsa kötü bir transfer olacağını söyleyemem. Ama Galatasaray'ın kalesi %100 güvenli olur mu? Onun bir garantisi yok. Çünkü genç bir kaleci, olgunluk çağında değil. İlla ki sıkıntı olacaktır. Ama şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela herhangi bir iş kurduğunuzda bile bu işin bir riski vardır. Doğru değil mi? Ama o riski aldığınız için de kurduğunuz işten para kazanabilirsiniz. Yani bu futbol da böyle yani. Futbol da bu şekilde. Ya bu oyuncudan Galatasaray tabii ki risk alacak ama bu oyuncu o riskleri aldığı için atıyorum 5 milyon 6 milyon aldığını varsayalım. Belki 15-16 milyon satabilecek ya da 15-16 milyondan fazla para kazandırabilecek bir oyuncu. Şu an Muslera maaşı dolgun 4 milyon maaşı var. E, aşağı yukarı herhalde takas oldu. Lorik Cana'yla takas yapıldı Muslera. Yani Muslera Galatasaray'a geldiği günden bu yana maaşından çok daha fazlasını kazandırmıştır Galatasaray'a. Öyle söyleyeyim. Neyse çok da lafı uzatmayalım arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Görüşmek dileğiyle.